Merhaba terazi burçları ve yükselen burcu terazi olanlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben astrolog Çağdaş. Bu videoda sizlere iki bin yirmi dört Ekim ayının burcunuza olan etkilerinden bahsedeceğim. Özellikle sizin için çok önemli bir ay. Çünkü sizin burcunuzda bir güneş tutulması gerçekleşecek. Çok dikkatli dinlemenizi tavsiye ediyorum. Çünkü hayatınızda kendinizle ilgili, özellikle hayatınızın merkezinde olan konularla bağlantılı önemli gelişmeler yaşayacağınız bir zaman dilimi söz konusu olacak. Ekim ayını değerlendirmeye başlamadan önce kanalıma abone olup videoları beğenip zil butonunu aktif hale getirirseniz çok sevinirim. Onun dışında benimle iletişim kurmak, online astroloji danışmanlığı almak için de WhatsApp numaramı ekranın altına bırakıyorum. Bana haber verebilirsiniz. Şimdi Ekim ayına sizler için baktığımız zaman iki Ekim tarihinde sizin burcunuzda dokuz derece terazi burcunda bir güneş tutulması gerçekleşecek. Bu güneş tutulmasında Merkür'ün de bir kavuşumu var. Haliyle hayatınızda önemli kararlar vereceğiniz, önemli değişimler yaşayacağınız bir zaman dilimi. Majör gelişmeler, büyük gelişmeler söz konusu olabilir. Bu zamana kadar uzun zamandır planladığınız fakat tam olarak başlamayı e, beceremediğiniz, bir şekilde böyle ilk adımı atamadığınız konularda harekete geçebilirsiniz. Hayatınıza hareket katmak adına, dinamizm katmak adına destekli olacaksınız. Onun dışında baktığımız zaman geride bıraktığımız bir buçuk yıl boyunca, geride bıraktığımız bir buçuk yıllık süreç boyunca çok yoğun ölçüde sizin burcunuzda tutulmalar gerçekleşti ve bu son güneş tutulması. İşte bu sanki köprüden önceki son çıkış gibi bir anlamı da var. Hayatınıza katmak istediğiniz, uzun zamandır böyle hedeflediğiniz bir takım konular varsa bunları gerçekleştirmek, ilk adımı atmak adına destekli olacağınız bir zaman dilimi söz konusu. Sanki son bir biletiniz var ve bunu güzel bir şekilde değerlendirmeniz lazım. Bu durum kendinizle bağlantılı, imajınızla bağlantılı, hayata yaklaşım tarzınızla bağlantılı gerçekleşebilir. Genel olarak daha fazla böyle kendinize odaklanacağınız, Ee, insanlarla kurduğunuz diyaloglarda ne gibi çıkarlarınız var, birazcık daha böyle bencil olabileceğiniz, hani tırnak içerisinde e, kendinizi düşünebileceğiniz bir zaman dilimi ki buna ihtiyacınızın olduğunu düşünüyorum. Özellikle içinde bulunduğumuz bu dönemde e, günlük rutinlerinizi tam olarak kontrol edemiyor olabilirsiniz. Belki hayatınızda sizin dışınızda gelişen koşullar e, belirsiz ortamlara yaratıyor olabilir. İşte bu tutulmayla birlikte daha net olacaksınız. Olayların daha bir netleştiğini göreceksiniz ve daha da rahatlayacaksınız. Onun dışında baktığımız zaman altı ila on iki Ekim tarihleri arasında Jüpiter İkizler Burcu'nda durağan pozisyonda olacak ve ardından retrosuna başlıyor olacak.
Şimdi bu durum özellikle sizin için yolculuklar, ulaşımlar, belki e, tam olarak gerçekleştiremediğiniz böyle bir takım yolculuk tatil planları varsa, uzak alanlarla bağlantılı işleriniz varsa ve bunlar yarım kaldıysa bunları tekrardan başlatabileceğiniz, bu konularda gelişmeler yaşayabileceğiniz bir zaman dilimi. Özellikle on iki Ekim tarihinden sonra hareket halinde kalmak, bazı haberler almak, aldığınız haberlerle birlikte hareketlere geçmek, yolculuklara çıkmak, uzak alanlarda görüştüğünüz kişilerin sayısının artması, hani bu tarz konular gündeminize gelecek. Uluslararası konular, uluslararası ticaretle bağlantılı konular ön plana çıkıyor olacak. Özellikle hayatınızda, kariyerinizle bağlantılı baktığımızda birazcık daha böyle işlerinizi büyütebileceğiniz, güzel fırsatlar yakalayabileceğiniz, büyük balıklar yakalayabileceğiniz bir zaman dilimi olacak. Onun dışında baktığımız zaman tabii yeni şeyler öğrenmek, belki bu zamana kadar öğrendiğiniz ve tecrübe ettiğiniz şeyleri daha böyle bir içselleştirmek adına önemli bir zaman dilimi. Jüpiter'in retrosu ile birlikte bu zamana kadar kendinizi geliştirdiğiniz konuların farkına varabilirsiniz. E, potansiyellerinizi keşfedebilirsiniz. Belki alçak gönüllü olduğunuz, hani alçak gönüllü olmak istediğiniz konularda daha bir bilinç yükselmesi yaşayabilirsiniz. Onun dışında baktığımız zaman resmi kurumlar, hukuksal konular, adaletle bağlantılı, akademik konularla bağlantılı bir takım gelişmeler de söz konusu olacak gibi gözüküyor. on üç Ekim tarihine baktığımızda Merkür sizin burcunuzdan çıkış yaparak Akrep Burcu'na girecek ki bu durum parasal konularla birlikte bir hareketlilik gündemini beraberinde getirecek. Bazı ödemeleriniz, bazı kazançlarınız söz konusu. on yedi Ekim tarihine baktığımız zaman sizin için çok önemli bir zaman dilimi, muhakkak not etmenizi istiyorum. Çünkü Koç burcunda bir dolunay var ilişkilerinizin bulunduğu alanda. İşte bu dolunayla birlikte ilişkilerinizde bir takım kararlar vereceksiniz. Belli gelişmeler yaşayacaksınız. Ee, belki bir flört aşamasındaysanız hani bunun ilişkiye dönmesi gibi ya da e, mevcut ilişkinizin e, yönünün değişmesi gibi e, bir takım böyle dönemeçler yaşayacağınız bir süreç. Ee, önemli kadersel kararlar alacaksınız. Bu süreçte partnerinizden yana hızlı gelişmeler karşılayabilirsiniz. Bir takım teklifler alabilirsiniz. Ee, belki ilişkinin daha ciddi bir boyuta evrilmesi gibi konular gündeme gelebilir. Özellikle buradaki dolunayın e, Plüto'yla da bir kare açısı var ki bu durum özellikle hayatınızda, ilişkileriniz, e, partnerlik konularınızla bağlantılı gelişen durumların daha çok böyle ev, aile, yuvayla bağlantılı sorumlulukları yükselttiğini gösteriyor. Belki e, samimi olduğunuz, hani partneriniz olan kişinin ailesiyle tanışmak adına destekli olacağınız bir zaman dilimi, bu tarz konuşmalar yapabilirsiniz, görüşmeleriniz olabilir. Aynı zamanda evliyseniz eşinizle bağlantılı bir takım kararlar alacaksınız. Eşinizin hayatında e, belli değişimler yaşanacak ve bu durum aileyi, yuvayı çok daha yoğun ölçüde etkileyecek gibi gözüküyor.
Burada tabii ki dengeyi bulmak, adaleti sağlamak, uyumu sağlayabilmek adına ekstra olarak bir çaba sarf edilmesi gerekecek. Fakat bu durum daha çok sizin için değil, partnerinizle bağlantılı olacak. Yani birazcık daha insanları gözlemleyeceğiniz bir zaman dilimi. Kim hayatınızda kalmak istiyorsa, size ne kadar emek veriyorsa onlara odaklanacağınız, bakacaksınız. Yani kim ne kadar ne yapıyor, hayatınızda kalmak için, size fayda sağlamak için hangi adımları atıyor, ne gibi kararlar alıyor, bunları göreceğiniz ve daha net olacağınız bir zaman dilimi ilişkiler açısından. Onun dışında baktığımız zaman gene on yedi Ekim tarihiyle birlikte Venüs'ün Yay burcuna geçtiğini görüyoruz. Hızlı konuşmalar, haberleşmeler, yakın çevrenizde kardeşleriniz ve arkadaşlarınızdan yana güzel destekler söz konusu olacak. Bir takım başlangıçlarınızı yapabilirsiniz. İş ve projelerinize girişim yapmak adına destekli olacağınız bir zaman dilimi. Ki yirmi üç Ekim tarihinden sonra da baktığımız zaman maddi konularda önemli gelişmeler ön plana çıkıyor. Bir takım kazançlarınız ve hak edişleriniz Ekim ayının sonuyla birlikte sizleri buluyor olacak. Evet, Ekim ayına baktığımız zaman özellikle kendinizle bağlantılı genel anlamda büyük kararlar vereceksiniz. Kendinize sözler vereceksiniz. Hayatınızdaki gelişen koşullar büyük başlangıçlar yapmanıza yol açacak. Bu açıdan desteklisiniz. Genel olarak Ekim ayının burcunuza olan etkileri bu yöndeydi. Kanalıma abone olup videoları beğenip zil butonunu aktif hale getirirseniz çok sevinirim. Onun dışında benimle online astroloji danışmanlığı almak istiyorsanız WhatsApp numaramı ekranın altına bırakıyorum. Haber vermeyi unutmayın. Haftalık burç yorumlarında tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.